Pankartı yanından ayırmıyoruz.
Bakamıyorum. Ben bakacağım, bakacağım.
Medine'ye
Kamera var mı?
Oo ya yükseklik oldu. Mübarek.
Bizimkiler bitirince çıkar mı bilmiyorum. Çıkar.
Evet. Oradaki ziyarete.
Çocukların karnı.
Eskiden gelen bir şey.
Hadi on bir T L aldı.
Herkes aynı soruyu soruyor ama.
Burası parçalı güneşli ya, sıkıntı olabilir.
He?
Parçalı güneşli.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah nasip ederse inşallah Kardeşlik Köprüsü projesi içerisinde on altısını gerçekleştireceğimiz bu muazzam organizasyon DİN-BİR-DER, Rahmetli Erbakan Hocam'ın sağlığında kurduğu Din Görevlileri Birliği Derneği ve aynı zamanda medav, Medrese Alimleri Vakfı ki şubesi Diyarbakır'da, bir de Trabzon Kur'an Kursları Federasyonu ve Karadeniz ekibi olarak da bu üç organizasyonun yapmış olduğu muazzam bir proje inşallah ve on altıncısını inşallah gerçekleştireceğiz. Yaklaşık bundan üç ay önce Doğu ve Güneydoğu'dan ulema ve alimler İstanbul'a geldiler ve burada misafir oldular. Biz onları ağırladık ve şimdi de Allah nasip ederse hem sivil toplum kuruluşları hem çok kıymetli hocalarımız, alimlerimiz ve müftülerimizle beraber Allah nasip ederse buradan Diyarbakır'a inşallah yola çıkacağız ve oradan nasipse inşallah Batman, Bitlis, Siirt, Mardin, Cizre ve Silopi, Şırnak gibi inşallah hem medreseleri hem de alimleri ve ulemaları Allah nasip ederse inşallah ziyaret edeceğiz.
Çok güzel bir kardeşlik olgusu oluyor. Bunu ben yürekten tebrik ediyorum. Başta Muhittin Hamdi Yıldırım Başkanımız olmak üzere. Bu meyanda ben bu güzel organizasyona katkısı bulunan e, Sultangazi Belediye Başkanımız Abdurrahman Dursun Bey'e, Belediye Başkanı Yardımcımız Yakup Bey'e ve aynı zamanda İştirakler Müdürü e, Mustafa Yiğit Bey'e ve Özel Kalem Bekir Bey'e ve şoförlerimize ve gerçekten e, duygu yüklü e, onurlarımızı, şükranlarımızı, sevgilerimizi arz ediyoruz.
Hocam e, bu kaç gün sürecek bu? Kaç ilde olacak? E, oradaki etkinlikler neler?
Allah nasip ederse e, gideceğimiz yaklaşık bir hafta sürecek. Yani bugün yola çıkıyoruz ki bugün ayın yirmi biri. yirmi yedisinde inşallah Bitlis'ten çıkacağız ve İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Ee, Diyarbakır'dan başlayacak. Ardından Mardin, Batman, dedim ya Siirt e, ve e, Muş gibi böyle yani en azından altı ili gezeceğiz inşallah. Ve medreseleri ve gezecek yerleri gezeceğiz. Ve e, görüş alışverişi, e, sosyal etkinlikler olacak. İcazet merasim var mesela. E, Suffe'de, Allah nasip ederse Diyarbakır Suffe'de Tayyip Elçi Hocam, onlar büyük ulemalar bizi bekliyorlar. E, bu güzel inşallah hep beraber yaşayacağız.
E, bunu daha önce de yaptınız. E, oradaki halkın buna tepkisi nasıl oluyor? E, nasıl karşılıyorlar?
Yani şunu ben rahatlıkla söylemek isterim ki o kadar çok hoşlarına gidiyor ki çünkü İstanbul'dan ve İstanbul'un çok çeşitli yerlerinden sivil toplum kuruluşlarının Doğu ve Güneydoğu'ya gelmesi hem bizim açımızdan çok iyi, biz Doğu'yu böyle bilmiyorduk ve onlar da diyor ki maşallah hakikaten böyle bir kardeşliği o kadar güzel karşılıyorlar ki düşünün ki biz Hakkari'den ayrılıyoruz veya işte ne bileyim Mardin'den, Cizre'den ayrılıyoruz, ağlıyor. Yani ben sizden nasıl ayrılacağım? Yani bu kardeşlik duygusunu biz çokça yaşadık. İstanbul'da da yaşadık. Onlar buradan İstanbul'dan oraya gittikleri zaman yani neredeyse ağlayacaklar ve bu öyle kalmıyor. Ve zaman zaman İstanbul onlar şahsi olarak geldiklerinde biz onları çok rahat misafir yapıyoruz ve çok da güzel bir duygu oluyor. Allah razı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yoksa sizi alacağım ben. Yani girmiyorlar. Yapamadım.
Bakmak zorunda. Hasan da gidemedi.
Benim arabaya. Arabaya binerken. Arabaya binerken çekeceğim.
Kim eksik? Yunus Acısu.
Kim gönderdi?
Ben. Ya hocam şuraya gönderdim ya şuraya.
Yani çok mu uzak? Ben gidip alıp vereyim.
Buyurun.
Yani önceden ayarladım.
Alimler, imamlar.
Bunlar şey yapıyor. Cumartesi akşam yedi diye. Yok abi ya, akşam yedi nereye gidiyor ya? Bunlar şey hesaplı olabilir. Arkadan bakıyor ya böyle. Çapraz çekmişler.